Şimdi bizim zamanımızda köyde okul yoktu. Bizim biraz e, geç yapıldı okul, bir aşağı köye yapıldı. Ama o zaman babam rahmetli varsa yoksa iş, işi çok severdi. Ben de, benim emsallarım okula gitti. Hep yanına geçiyor, gidiyor. Ben de özeniyordum. Yalnız rahmetli babam beni okula vermedi. Okula gitmedim ama okur yazarım. Fakirlik. E, ekmek bulamıyorum. Patates dağınlı, patatesçi rahmetli babam bir gün on bir kilo bir mısır mı buğday mı nereden aldıysa yirmi beş kilo da şey kattı kuru fasulye. Gitti değirmene gitti. Fakirlik. Yoksulduk. Yani yoktu öyle bir şey ortam. Ha, onun için ben de İstanbul'u düşündüm, kafama taktım. Ben İstanbul'a nasıl giderim, nasıl? Ama o zaman otobüs yok. Gemi de açıkta. Çocuksun, cahilsin, köylü insanısın. Bilemiyorsun bir yeri ki şimdi olmuş olsa aynı otobüs her an gibi gel. O zaman öyle imkan yoktu. E şimdi bilet aldık. E bilet aldık. E, girdik vapura. İstanbul'a geldik ama o zaman elli lira para cebimde duruyor. elli lira para, diğer o şeylere harcadım da elli yedi lira, yedi lira. elli lira parayı onu çıkardım meydana. Artık onu, onu bilet aldık, kalanı da cebimde. İşte onunla beraber aşağı yukarı iki üç ay gitti o para bana. iki üç ay o para bana yetti. O zaman her şey ucuzdu yani. Her şey ucuzdu.
Ablamın sayesinde hiç çile çekmedim. Ablamın yanında kaldım. Oradan işe girdim. Bir lokantaya girdim. Arnavut'un lokantasına girdim. Orada e, otuz lira yevmiyle. Bir gün asansörle altın yukarı sulu yemekler asansörle iniyor. Oraya makarna gibi, pilav gibi tencerenin üstten aşağı merdivene indiriyor. Buna kandırdılar. Dediler ki git şarap al gel. Ben o zaman çocuğum. Gittim şarap aldım geldim ama üstüne aşağı tam girdim. Üstüne aşağı patron şey, tencereyle beraber pilav tenceresi üstüne aşağı inerken ben de part merdiven altına saptım. O beni görmüş. Ne o dedi, ne, ne yapayım sen burada dedi. Yok bir şey dedim. Hemen vardı, şarapları gördü. Kim aldı sen bunu? İşte falan filan ismini söyledi. Gitti yani makarnayı bıraktı. Aldı beni kulağımı tuttu. Çıktı üst kata. Kim sana al, gönderdi almaya? Falan filan onlar bir başladı girdi. <laughs> Bak nasıl tokadı. Orada epey çalıştım. Ondan sonra başka bir lokantaya girdim. Çalıştım bir. O da şeydi, Rizeliydi sahibi. Ondan sonra ufak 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 İstanbul'u öğrenmeye geldim. Şimdi beni gönderirler, kadayıfı tepsi şey gönderirler fırına. Fırına götüreyim elimde tepsi. Şimdi giderken aynı yoldan gidiyorum da şey biraz şeyde alırken makarna tepsi aldım fırından. Lan dedim başka bir değişik yoldan gideyim dedim. Öğrenim İstanbul'u koya. Yolu kaybettim. Yolu kaybettim. Elimde tepsi kucağımda geziyorum, geziyorum, geziyorum. Dükkanı bulamayayım bir daha. Bu patrona demiş ulan git şuraya demiş. Yolumu kayıp ettim. Ne oldu dedim, gitti mi? O bir şey, Rizeli bir şey vardı garson. O benden daha biraz yaşlıydı. Gezerken gezerken beni buldu. Ben tepsi kucağımda geziyorum yolda. <laughs> Sokak aralarında. bin dokuz yüz elli altıda köye döndüm. elli altının altıncı ayında evlendim. Ondan sonra altı ay sonra askere gittim. Rahmetli hanım uzaktan akrabamız oluyormuş. Ben tanımazdım, o beni tanımazdı. Ama bizim anneannelerimiz, babaannelerimiz bacıymış. Benim bir yer, bir sene, bir sene askerken o benim büyük kız, daha iki büyüğü dünyaya geldi. Gülbeyaz vardı ben İstanbul'a geldiğimde. Bir Gülbeyaz vardı aşağı aşağı yukarı. Bir sene askerken elli sekizde doğdu. Yani elli dokuzun altıncı ayında terhis oldum.
İstanbul mektup geliyor köyden. Ben oteldeyim. Otelde çalışıyorum. Harıl harıl para kazandırıyoruz. Patrona kış oldu mu turist yok. Patron kimi şutlayacağız, kimin kapının önüne bırakacağım, bunun hesabını yapıyor. He, arkadaşımı hasta ama doktora gitmiş, doktor ısrar vermiş. Sen niye ısrar aldın diye onu bahane etti. Kapının önüne bıraktı. Rahmetliden mektup geliyor köyden. Ben İstanbul'a Allah'ım nasıl alayım? Bir gün dediler köyden şey gelmiş bizim kayın, kayınbirader de şeyde oturuyordu Bağcılar'da. Gittim. Vardım bana bir poşet şey verdi, torba, kese. Açtım keseyi. Ceviz, fındık karışık. Birkaç tane fındık yedim, birkaç tane ceviz yedim. Ona elimi daldırdım, bir mektup çıktı. Mektup aldım, okudum. Ben İstanbul'a dedi rahmetli. Beni buradan kurtar. Ben başladım düşünmeye. Ne fındık yiyeyim ne ceviz daha. Kaynımın karısı dedi ki bana ne oldu enişte dedi. Tıkıldın kaldın dedi düşünce. Nasıl düşünmüşsün? Ha bu mektupta ne yazıyor bilsen dedi. Nasıl güvenip de getireyim ben, ben otelde çalışıyorum. İşim garanti değil. Her an için kapının önüne düşünüyorum. Geldim belediyeye girdim. altmış altının altıncı ayında belediyeye girdim. altmış altının onuncu ayında da çocukları getirdim, hanımı getirdim köyden. Belediyede aşağı yukarı altmış altıda girdim. altmış altıda girdim. Ondan sonra bir zaman beni şeye verdiler. Yazı, duvardaki yazı silme görevine verdiler. on iki Eylül'den önce. Duvarda alete yazı yazıyorlardı. Her gün bir kişi verirlerdi. Paşa başlar içlerinden verirlerdi. Bir günde benim sıra bende. Gittim. Sıra bana geliyor. Bana zor işler, zor yerler çıkıyor. Bir gün oturuyoruz karakolda. Dedi ki komiser, başkomiser. Ya dedi bizi hep zorluk çıkarıyor dedi. Temizlikçi şefi dedi. Bir arkadaşımın gönüllü kabul etse de falan konuşuyor. Kendi aralarında konuşuyorlar. Polisler. Ben de orada dinliyorum tabii. Hemen ortaya atıldım ben. Başkomiserim dedim. Ben dedim kabul edeyim gönüllü. Ediyor musun? Edeyim. Hemen telefon etti bizim şefe. Bizim şef olmaz dedi. Onların sendikası var dedi. Ben dedi olmaz dedi. Ya bu adam kabul etti. Sana ne dedi? O zaman ver işçiyi bana demiş. Uzattı bana telefonu. Sen nasıl kabul ediyorsun dedi bana. Ediyorum dedim. Sıkıysa vermedim.
Bu yazı biter dedi. Sen de gideceğin yeri bil dedi bana. Dedim fark etmez dedim. Gerçekten on iki Eylül oldu. Yazı bitti. Duvardaki yazılar bitti. Artık yaz, artı yazılar kaldı. Onlar da tespit. O da bitti. Beni aldılar. Bir sürgün. Bir sürgün. Geliyor bana sataşıyor, öldür, bağırıyor, çağırıyor. Ondan sonra çağırdı beni. Seni dedi Üsküdar'a göndereyim Nuh Kuyusu'na. Sürgün. Gidiyor mu gitmiyor mu? Gidiyor mu gitmiyor mu? Hemen acele kağıt sürüyor önüme. Önüme boş kağıt sürüyor önüme. Gidiyor mu gitmiyor mu? Baktım durum kötü. Kapının on iki Eylül askeri yönetim. Askeri belediye başkanı. Kapının önüne bırakacaklar biliyor musun? Anladım, sezdim. Tamam gideyim dedim. Üç sene gittim geldim. Üç sene gittim geldim. Yani gelirken rahattırdı servisine beraber. O şef iki ay sonra yine geldi oraya. Oranın şefiyle beraber konuşuyorlar. Ben bu işçi alacağım buradan. Ee, bunu da Nurçi'ye vereceğim ta uzaklara. Bunu başka işçi vereceğim yine. Olmaz dedi, yürü yürü dedi, yürü. Sen de buraya geldin mi? Bana ait. Onu şeyini alamadım bu. Gitti. Gitti. Ben oradan alacak koya, beni kızların ağzına verecek, beni işten atacaktı koya. Oraya vardım, oranın şefiyle ben kafayı vurdu değil mi? Bana dedi, sen gitmek istiyor musun? Şu bana dedi bana. Gitmek istiyor musun? İstemiyorum dedi. Tamam dedi. Şimdiden sonra dedi, Allah'tan başka kimse alamaz. İşin, işin dedi, telefon et kafi. Oradan çok rahattım. Şirketten en az bir alelade bir şey yaptık. Bir zaman böyle geldi geçti. Sonra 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 zaman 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 onu söktük, betonarme yaptık. Yani önüne tekrar bir ilave yaptık falan derken öyle böyle işte geldi geçti. Ama çok fakirlik, çok sefalet içinde gelip geçti. Çalışacağım. O zaman su yoktu, elektrik yok, terkız yok, kanalizasyon yok. Falan sıkıntılıydı o zamanlar. Şimdiki bir şey değildi ki. Şimdi her şey mevcut evvelallah şimdi iyi. O zaman yoktu öyle bir şey. Ha? Suyu ekmek doğradım, yedim, yediğim zaman çok oldu. Gece ağladığım zaman çok oldu. Ay başı gelecek. Yani eve başlatmışım. Ustaya vereceğim. Malzeme parası vereceğim. Evde harcayacağım ama nasıl harcayacağım? Bunlar hep hesap. Çok sıkıntı çektim. Gece ağladığım zaman çok oldu. Rahmetliye çaktırmazdım. Ağlardım gece de. Düşünürdüm hep. Aybaşı gelmesini istemezdim. Aybaşı gelecek. Ama hangisine vereceğim? Hangisine vereceğim ya? Çok çile çektim.
Eşyamız yok, bir şeyimiz yok, fakirlik var. Bir gün gittim, Paşabahçe'de bir mobilya satıyor. Mahallemde muhtarı, Çiğdem şey muhtarı Paşabahçe'nin. Vardım, Hüseyin abi dedim, bana şu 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 lazım dedim. Karyola, bir tane o kaplan masadan, bir tane de divan, karyola istedim. Bana dedi, kaç para vereceğim dedi peşin. Vallahi peşin de veremeyeceğim dedim. Ama dedim taksitlerimi veririm dedim. Zamanında dedim. Bana buna ihtiyacım var dedim. İyi dedi bu. Zamanında ben dedim borcumu veririm dedim. İster ver ister vermedim. Ben bu şeye ihtiyacım var deyince ben koptum, döndüm, birkaç adım attım. Gel gel lan gel dedi. Ha bu lafa karşı dedi. Hiç vermeden bir tane tamam dedi. Vereyim eşyaları dedi. Zaman geldi. Üç gün var veya dört gün var. Senetin gününe. Hemen gideyim bir borç alayım cümlem. Pat götüreyim. Parayı vereyim, senetimi alayım. Son seneti aldım, otuz lira dedi bana. Dediğin kadar var mısın? Daha da beter misin lan dedi. Ben seni takip ediyorum dedi. Maaşı almadın dedi. Nereden getirdin sen parayı bana dedi. Ben bir söz çıktı ağzıma dedim. Sen dedi şimdiden sonra benden olan, benden, benden olmayan, ben işimi kullan, her yerde kapına çıktı. Gezmeye tozmaya çok severdik. Sinemaya giderdim. Çocuklarımı toplar götürürdüm. He. Sinema o zaman sinemalar vardı, yazlıklar, mazlıklar. Çok gezerdik. Arka şeye giderdik karşıya. Çok gezerdik o zaman. Şimdi gençlik nerede? Kimseye yaban edersin. Üç yaşından, üç yaşından ders dedi. Eskiden ne? Esas duruşta babamın karşısında, esas duruşta. Şimdi nerede? Şimdi eski gençlik bitmiş. Yoksuzluğun, fakirliğin, çilenin güzeli mi olur? He, olur mu? Şimdi her şey bol. O zaman ne var, ne var? E gidi, hey. Bir gün dişim ağrıyor, ölüyorum. Doktor yok. Nereden gideceksin? Doktordan, iş yerinden şey alacaksın da o zaman zaten gece nereden doktor buluyorsun? Çivi pensesi taktım dişime. Bir asıldım, boş çıktı. Tekrar bir daha diş ona kan tek aldı başını gidiyor, devamlı akıyor. Bir sıkı paket sigara teptim ağzıma.
Dedim o zaman, bu nasıl, ben orada iyi değil ki o zaman. Şimdi her şey bol, her şey imkanlar mevcut. O zaman imkanlar yoktu. Vallahi keşkeler daha para etmiyor. O var ama keşkeler para etmiyor. Onlar keşke, keşke. Keşke keşke olmadı. Keşkelerle fayda ortaya gelmez. Özlem duyduğum şeyler, saz çalmaya çok meraklıydım. Saz çalmaya çok meraklıydım. Onu beceremedim. Saz çalmayı çok şey derdim. Ana baba çok mühim. Cennet oradan geçiyor yanından. Ayağın altında olmaz. Bak cennet ayağın, ayağın altında olmaz. Cennet ayak altında olamaz. Cennetin yolu annenin babanın yanına geçer. Sana tavsiyem çok iyi geçin annene babanla. Yani ayağının altını öp.